Bakalım. Umut Çakmak ne diyor? Hocam bu İranlı şarkıcının 1.17'den sonra yaptığına muam deniyor sanırım. Bunun eğitimi veriliyor mu? Hançerinin böyle esnek olması için ne yapabiliriz? Biliyorsam söyleyeyim Umut. <laughs> Yani bilmediğim bir tekniği anlatamam. Bakalım dediğin şeyi anlayabileceğim mi? Muam. Neymiş? 1.17'den sonrası. Bir bakalım nasıl bir şeymiş. Oo, çok acayip bir şeymiş ya. Hakikaten çok orijinal çarpmalar. Yani bu hani bizim burada bildiğimiz bir çarpma stili değil. Şimdi herkese başkasının yaptığı farklı geliyor değil mi? Yani başka Avrupa'dan veya Amerika'dan buraya biri geldiğinde bizim Türkiye'de yapılan gırtlak çarpmaları yani yapılacakmış gibi gelmiyor. Ama biz çocukluktan bunları beynimize öğrettiğimiz için, duyduğumuz için yapabiliyoruz pek çoğunu çalışarak. Ama bu yani hakikaten pek Türkiye'de olan bir çarpma stili değil ya. Duyduğum en orijinal kayıtlardan birini göndermişsin. Teşekkür ediyorum Umut. Bu nedir ya? Bu nedir? Şunu bir öncesinde biraz dinleyelim. Woo! Günün bombası bu ya. Çok acayip bir şeymiş bu. Hakikaten hayatımda hiç duymadığım bir gırtlak çarpmasıyla karşı karşıyayım. <laughs> Ben şimdi size nasıl yapacağımı bile anlatamam. Ben bilmiyorum çünkü. Çok orijinal ama. Yani gidip ondan öğrenmeniz lazım gibi geliyor ve o veya bunları çok fazla dinleyip böyle tekrarla tekrarla küçük küçük yani binlerce tekrarla belki bir yerinden yakalarsınız. <laughs> Ne bileyim, ilginç geldi yani. Bu hakikaten çok orijinal ya. Tenor. Nasıl bir tenor ama ya? Çok keskin, çok.
در چله شدی سیپاره منم ترک چله کن، سیپاره منم ترک چله کن.
Harika! Bayıldım.
آمد سردمانه
Baştan başlıyorum. Kapat. Bire falan. Bayıldım.
یک دل دل یک یک دل کن،
Ya bunun canlısını bulsam var ya nasıl bir şey olur ya. Eğer varsa bunun live falan filan çıldırırız herhalde. Bakalım nasıl bir şeymiş. Aa, canlısını buldum. <laughs> Koptum.
موسیقی قطعه سیمرغ بر اساس گزیده‌ای از اشعار فردوسی.
Koptum, koptum. Bakalım nasıl bir şeymiş. Allah, bu ne delilik ya. Aynı parça mı acaba? Bilmiyorum. Yalnız çok ilginç, her şey ilginç. Ya ben bazen bazı şeylere çok üzülüyorum arkadaşlar. Mesela yani şimdi bu İranlı şarkıcı dedin değil mi? Yani İran bize ne kadar uzak ki ya. Biz ama bu müzikleri duyamıyoruz, dinleyemiyoruz. Bana çok üzücü geliyor bunlar. Yani bir müzisyen açısından bakıyorum. Hep belli şeyler dinleyip duruyoruz. Hep belli tarzlar dinleyip duruyoruz. Ve kulağımız sanki başka müzik yokmuş gibi algılamaya başlıyoruz. Yani bu bambaşka bir şey değil mi ya? Ben hiç böyle bir şey duydunuz mu? Ben duymamıştım. İlk defa duyuyorum. Bakalım nasıl. Ay harika ya. Harika ya. Büyülendim gerçekten. Oo. Nasıl bir şey o? Oo. Ben yapamıyorum. Oo. Sesleri verebiliyorum ama onun gibi dalgalandıramıyorum. Hicaz. Makam. Hani bir yandan şarkıcılığa bakalım. Şarkıcı şahane. Ağız çok kapalı ama diyafram kullanış müthiş. Çok uzun tuttu. Oo. Bu kapalılıktan dolayı zaman zaman sürtünmeler oluyor. Ya hasta oldum, hasta. Oo!
Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir çılgınlık ya? Bayıldım buna. Ağzı hala kapalı yalnız, onu söyleyeyim. Çok keskin tınlıyor. Bir tenor renk. Yani muhtemelen tizler uçacak ama ilginç. <laughs> Ay bayıldım bayıldım ya. Bu nedir ya? Hala ağız kapalı ama tiz sesler böyle bıçak gibi. Ses resmen geçkilere bakın, geçkilere. Yani pese bakın. Oo, ton neymiş? Do majör okuyor. Do üzerinden okuyor parçayı. Do. Geçiyor. Buraya geliyor. Şimdi pesteki bölgeden orta ton. Ay, bu O pozisyonu. Ay, He, bakın sanki parlıyor değil mi sesler? Üstteki bir pozisyon daha değiştirdi. Kalın ses, orta pozisyon, bir üst pozisyon, daha sonra gidecek kafaya doğru. Bu ne ya? Bu ne ya? Delirdim.
نبود هیچ فرزند مر سام را،
Nefis.
دلش بود جویا دلارام را.
O zaten nameler falan. Allah Allah. Oh.
نگاری بدن
Heh, ağız açılmaya başladı. Ağız açınca tabii ki bir içinden bir canavar çıkmaya başladı. Öyle bir güce ulaşmaya başlıyor ki ses. Yani bu kadar keskin bir sesten ben korkunç şeyler bekliyordum zaten. Geliyor. Bu nasıl 25 dakika ya? Allah.
بدن در شبستان او،
Ya inanılmaz.
ز گل بر رخ داشت و از مشک مو.
Ya bunu böyle çıt çıkarmadan 25 dakika izleyesim var ama hani kanalda şöyle bir şey var arkadaşlar. Yorum yapmak zorundayım çünkü bu böyle bir şey. Hani ben <laughs> şarkı dinletemiyorum size. Onlar aralarda böyle giriyorum. Yani bunu bulun. Bunu bulun. Bakın size göstereyim ne olduğunda. Hooman Khalatbari and Simorq Orchestra. Homayoun Shajarian herhalde okunuşu. İzleyin, ben şimdi dinleyeceğim ama. Bırakmam ben bunu.
از آن ماهش امید فرزند بود
Ne çılgın bir şey. Benzer çarpmalar yalnız Azerbaycan'da da var benzer şeyler. O hani o benzer yapılar var. Azerbaycan'da da var böyle çarpmalar. Şimdi zihnim <laughs> o kadar şoka girdim ki bu ne diye zihnim dimağım durdu. Yani bunun üzerine saatlerce konuşulur ya.
که خورشید چهر برومند بود.
Of.
ز سام
Geçiyorum biraz.
نروی دست
Biraz ileri gidiyorum, bakalım neler var. Ben de merak ettim. Bunu daha sonra baştan sona dinleyeceğim ben. Gel bakalım.
رخ چون بهشت بر او بر نبینی
Net söyleyeyim arkadaşlar. Bu söyleyen solistin eğitimi süper. Kesin müthiş bir eğitimi var. Yani çok doğru pozisyonda sürekli şarkı söylüyor. Çok çok doğru teknikte söylüyor. Canlı söylüyor. Makina gibi değil mi ya? Müthiş.
یک اندام زشت.
Of. Ya diyorum ya arkadaşlar. Biz hep aynı şarkıcıları dinliyoruz. Yani işte kitlenmişiz. Dünyada 20-30 tane. Türkiye'de şunlar. Hani böyle ama bu nedir ya? Böyle bir zenginlikten haberimiz yok. Çok üzülüyorum böyle şeylere. Yani özel bir şey olması lazım. Veya iyi ki Allah'a şükür hani bu kanalı yaptık ya. Vallahi çok mutluyum. Hani bunları tanıma şansım oluyor. Yoksa hiç haberim olmadan öyle yaşayıp geçeceğim yani. Kimseye öneremeyeceğim. Siz de bunu izleyenler de şu an siz de farkına varıyorsunuz. Ben de varıyorum işte. Garip.
کسی سام را نیارست گفت، کسی سام را نیارست گفت،
Onlar tar değil mi köşedekiler? Evet. Ya bu İranlı bir şarkıcı değil mi? İranlı yazdığın için okuyorum. Yani ben de yanlış olabilirim. Bilenler lütfen videonun altına yorum olarak yazsınlar ne olduğunu ben bunu yayınladıktan sonra. Bu hafta ben bunu girerim. Kesin hiç şansımız yok bir kere. Bayıldım çünkü.
نیارست گفت.
Geçiyorum.
مرغ و
Bayağı uzun uzun upuzun.
تا به باز چند بزن برگرفتش از آن گرم سر ببردش دمان تا به باز
Ay ben büyülendim ya. O nameler, o hareketler, o ses hareketleri inanılmaz güzel ya. Hiçbir videonun altına bugüne kadar kanalda herhalde bir 600'e yakın video yayınladık arkadaşlar. Ama bayağı çılgın 600'e yaklaştık. Hiçbir videonun altına böyle oturup linkini minkini yazmamıştım. Bunun özel bulacağım. Bütün ayıracağım videoyu. Altına linklerini yazacağım. Size ödev veriyorum. Bugüne kadar da hiçbirinize ödev vermedim. Ödev arkadaşlar. İzleyin bunu ya. Hakikaten izleyin yani. Benden tavsiye. Böyle bir şey yok. Müthiş lezzetli.
که بودش بدانجا غلام.
Ama ben bunu dinlerken yani bu İranlı şarkıcı olabilir ama böyle Azerbaycan stili duyuyorum bunda. Çok benziyor. Benzer stiller. Buradan gidebiliriz. Kanalda bununla ilgili başka şarkıcıları da isteyebilirsiniz benden. Zevkle bakarım. Biraz sonlara doğru gidiyorum şimdi. Siz bunu kendiniz izleyeceksiniz. Of, çıldırmışsın.
همی بنگری.
Oh, oh, oh. <laughs> Mi bemolle girdi ya oraya. Yuh! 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 Mi bemol. Ya diyorum ya şunu bitireyim. Kalk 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 oturma. Kalk. Of ya. Evet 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 evet. Ya arkadaşlar <laughs> bununla bitsin canlı yayın. Ben koptum gittim, darmadağın oldum. 2 saat oldu. Bunu kim gönderdi? Bana gönderen. Sen var ya sen. <laughs> Hackledin beni, yemin ediyorum hackledin. Ya herkes diyor ki bana arkadaşlar işte abi diyor işte gönderilenlere ya şöyle bir bak falan filan. <laughs> Garip garip şeyler çıkmasın. Hani ne bileyim abuk subuk bir video atar bilmem ne falan filan. Ya arkadaş bu nedir, bu ne? Muhteşem bir şey attın. Beni hackledin. İsmini bile unuttum. Berk Murphy miydi? Kimdi? Of. Berk'ten sonra bakmıştım.
Neyse hatırlamıyorum da. Ya inanılmaz. Arkadaşlar videoyu bunu keseceğim. Bu hafta atacağım. Altına özel linkini yazacağım. Ne olduğunu yazacağım. Siz de bana bu şarkıcının kim olduğunu yazın. Lütfen arayın bulun. Bilenler yazsınlar. Lütfen benzer şarkıcıları atın. Benzer stilleri atın. Ben böyle koptum, darmadağın oldum. Ne yaptığımı şaşırdım. Kaç dakikadır bunu inceliyorum <laughs> bilmiyorum. Bugün başka bir şey yapmayacağım. Yeter bugün. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Size bugüne kadarki 2 senedir verdiğim ilk ödev ve rica, hepiniz bunu izleyin arkadaşlar. Kaldım. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar arkadaşlar. Haftaya tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu neydi ya? Allah. Çılgınlık, çılgınlık vallahi.